Sevgili anneler, biliyoruz ki her doğum yeni bir hayat, yeni bir umut demektir. Normal doğum hem anne hem de bebek sağlığı için en doğal ve en güvenli yöntemdir. Doğumdan sonra ise bebeklerimizin en büyük ihtiyacı anne sütüdür. Bizler annelerimizin bu süreçte bilinçli ve destekli olmaları için her zaman yanlarındayız. Sağlıklı nesiller için normal doğumu teşvik ediyor, emzirmenin önemini bir kez daha vurguluyoruz.
Doğumla beraber anne ve bebeğin buluştuğu, bebeğin anne sütüyle tanıştığı zamandan ilham alınarak yılın 40. haftası olan 1-7 Ekim tarihleri Ulusal Emzirme Haftası olarak kutlanmaktadır. Son 30 yıldır yapılan çalışmalar anne sütünün eşsiz bir besin kaynağı olduğunu ve bebek beslenmesindeki yerinin doldurulamaz olduğu gerçeğini ortaya koymuştur. 1-7 Ekim tarihleri olan Ulusal Emzirme Haftası kutlu olsun.
Bebeğinizin ilk 6 ay ihtiyacı olan tek besin anne sütüdür.
Bebeğinize vereceğiniz en değerli miras anne sütüdür.
Anne sütü bebeğiniz için sadece besin değil, güven, huzur, sıcaklık ve sağlıklı bir gelecek demektir.
Anne sütü bir mucizedir, bebeğinizin ilk aşısıdır.
Anne sütüyle başlayan hayat sağlıkla devam eder.
Doğal doğum anne bebek bağını güçlendirir, emzirmeye adaptasyonunu kolaylaştırır.
Emzirmeye öncelik verin, geleceğe yatırım yapın.